Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kırk beş bin öğretmen ataması diyeceğiz. Oradaki konuşmalarına bakacağız. Ee, aslında törende öğretmenlerin gözyaşı hepimizi ağlattı. Büyük bir sevinç gözyaşı gördük dün. Ee, görülmeye değer görüntüler. Öğretmenlerimiz mutlu olsun efendim. Onlar bizim başımızın tacı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de işaret ettiği gibi onlar nesillerin mimarı. Dolayısıyla kırk beş bin öğretmen atama töreni gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarihi bir atama olduğunun altını çizdi. Ve bu arada e, diğer konularda da, diğer başlıklarda da Cumhurbaşkanı'nın bazı mesajları oldu seçime dair. Bakalım.
Tek kalemde Cumhuriyet tarihimizin en büyük öğretmen atamasını da bugün gerçekleştiriyoruz.
Cumhurbaşkanı açıkladı, atamalar yapıldı. Öğretmenler mutluluklarını gizlemedi, sevinç çığlıkları attı.
Bugün sizlerin de katılımıyla eğitim ordumuzu daha da güçlendiriyoruz. Ülkemizde iki bin iki yılında yaklaşık beş yüz bin öğretmenimiz vardı. Artık bu sayı bir milyon iki yüz bine ulaştı.
kırk beş bin öğretmen atama töreni İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde yapıldı. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in yanı sıra atama bekleyen öğretmenler katıldı. Öğretmenler oldukça heyecanlıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kürsüye çıkmasıyla heyecan arttı. Erdoğan yeni atanan öğretmenlerin görev yerlerini açıkladı.
Bugün atamayla göreve başlayacak öğretmenlerimizin yaklaşık yarısı deprem bölgesindeki illerimizde vazife üstlenecek.
Bugüne kadar sekiz yüz bin öğretmen ataması yaptıklarını söyledi.
Şu andaki mevcudun yüzde yetmiş beşinden fazlasını biz atadık. Sizlerle birlikte ataması yapılan öğretmen sayısı sekiz yüz bini buluyor. Tam altmış yıldır gündeme getirilen öğretmenlik meslek kanununu hayata geçirerek öğretmenlerimize ilave mali ve ekonomik haklar tanıdık. Buradan bir kez daha eğitimcilerimizin haklarını savunmak yerine ideolojik taassupların peşinde koşan yapılara prim vermeyen baş öğretmen ve uzman öğretmenlerimizi, tüm eğitim neferlerimizi tebrik ediyorum.
Erdoğan konuşmasının ardından dokuz öğretmeni sahneye davet etti. Butona beraber basarak atamaları gerçekleştirdi.
Ya Allah! Bismillah.
Adını salonda kurulu dev ekranda gören öğretmenler sevinç çığlıkları attı, atamanın mutluluğunu yaşadı.
Erzurum diyeceğiz. Keşke demeseydik. Keşke e, böyle şiddet olayları yaşanmasaydı ama oldu. Erzurum'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na bir grup e, taşlı saldırıda bulundu. E, bu arada buna ilişkin Adalet Bakanı'ndan da açıklama geldi, ona bakacağız. Yani kimler gözaltına alındı, kimlerle hangi mihraklarla iltisaklı çıktı, onlara bakacağız. Ama şimdi mitinge katılanlardan yaralananlar oldu diyelim, kameralara yansıyanlara bakalım. Ee, ve sonrasında da yine Adalet Bakanı'nın söylediklerini getirelim ekranınıza.
Tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin.
Erzurum'da yaşanan taşlama olaylarına siyasiler tepki gösterdi.
Bu atılan taşlar Ekrem İmamoğlu'na atılmadı. Bu atılan taşlar kardeşliğimize atılmıştır. Bu atılan taşlar bu memleketin değerlerine atılmıştır. İnancına atılmıştır.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu da saldırıya tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından sakin olma çağrısında bulundu.
Sevgili vatandaşlarım, on dört Mayıs'a odaklanın. Başka her şey teferruattır. Sakın kızmayın, sakın küsmeyin. İnsanınızı sevin, bağrınıza basın. O terör gruplarını kahreden de tam da budur. Ekrem evladıma da geçmiş olsun. Ülkeye değişim getirmenin bir bedeli vardır. Bunu da ödemeye hepimiz hazırız.
Bir tepki de İYİ Parti lideri Meral Akşener'den geldi.
Devletin imkanlarıyla demokrasiye ket vurmaya çalışanlar şunu iyi bilsin ki millet iradesini ne taşla ne kurşunla durduramazsınız. Ne Ekrem kardeşimi ne beni ne de Millet İttifakı'nın hiçbir üyesini bu şekilde korkutamazsınız. Biz bu seçimi sükunetle kazanacağız.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Erzurum'da yaşanan olaylara değindi.
Bir esnaf ziyareti başka bir şeye dönüşmüş. Sokakların içerisinde hoparlörden bir konuşma şeklinde bir e, yani bir tür işte miting gibi bir şeye ya da hareketli bir miting gibi bir şeye dönüşünce bir grup taşlarla saldırmaya başlamış. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani taşlarla saldırılması vesaire asla böyle bir şey söz konusu olamaz. Bunu bir defa bütün Erzurumlara teşmil etmek de büyük haksızlık olur.
Esnaf ziyaretinden sonra
İmamoğlu'nun kente ziyaretinin bir miting olarak değil, esnaf ziyareti olarak programlandığını söyledi.
bugün burada havuz başındaki o kent meydanındaki program bir resmi olarak ilan edilmiş bir miting alanı değildi. Eğer resmi alan olarak ilan edilmiş bir miting alanı olsaydı biz çok daha fazla güvenlik tedbirini alıp bunu sağlayabilirdik.
Olaylarla ilgili konuşan Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise yaşananlardan C H P'yi sorumlu tuttu.
Bu kaosa sebebiyet veren Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı Ekrem İmamoğlu ve parti yöneticileri.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ soruşturma başlatıldığını açıkladı.
Öncelikle olaydan dolayı üzüntümü ifade etmek isterim. Gönül arzu eder ki böyle bir hadise hiç olmamış olsun. Olayda sorumluluğu olduğu değerlendirilen kişilerle ilgili gözaltı kararları da verilmiş durumda. Şu anda tabii kasetlerin ve ilgili şeylerin çözünür, çözümü, çözümü de yapılıyor ve süreç hem Cumhuriyet Başsavcılığımız hem de adli kolluk tarafından takip ediliyor.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de her türlü şiddete karşı olduklarını vurguladı.
Herhangi bir şiddet olayı bizim açımızdan reddedilmesi gereken bir olaydır. Kesinlikle hiçbir şekilde onaylamayız, mazur görmeyiz. Ama kurallı siyasete de dikkat etmek lazım. Yani gidip de ben orada değil burada miting yapacağım diye dayatma içerisine girerseniz bu haklılık olmaz.
Taşlı saldırıyla ilgili gözaltına alınan on beş şüpheli çıkarıldıkları mahkemede serbest bırakıldı.